Ne haber arkadaşlar? Hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Şimdi bugün Farming Simulator iki bin on beş oyunundayız. Ee, ilk bölüm, yani yepyeni bir heyecan. Tren gelmiş bu arada. Evet arkadaşlar, şimdi Freight Yard'dan başladık. Az önce ben bir video çekmiştim ama hiç güzel olmamış. Yani video olmamış. Sesim falan çok az gelmiş. Görüntü kalitesi olmamış. Şimdi inşallah olur. Bakayım. Evet. T altımızda inşallah olur diyor zaten. Puma, seni satacağız. Nasıl hissediyorsun? İyi hissediyordur bence ya. Yine yani iyi.
Bence de.
Yine iyi biri gelecek. Burada kardeşim Zeynep yanında. Yani sesi gelirse kusura bakmayın. Evet. Burada arkadaşlar bu arada buradan satarsanız, yani haritada şu an benim olduğum yer Freight Yard'dan satarsanız eğer treni gönderirseniz gerçekten çok büyük bir para geliyor. Yani sizin oraya koyduğunuz, yani sizin oraya götürdüğünüz ekinlerden aldığınız paranın iki katı geliyor diye biliyorum ben. Çünkü bana öyle oldu bakın. Ben normalde şu an param yüz kırk bindi başka bir yere satsaydım eğer. Bu arkadaşla buğday, şu arkadaşla da bu arada hemen haritayı kapatayım. Bu arkadaşla da, e, şey sattık. Barley. Barley ne ya? Barley'in Türkçesi ne? Unuttum, biliyordum bak, gerçekten biliyordum ama unuttum. Bilenler yazsın yoruma. Barley'in Türkçesi ne? Bu arada arkadaşlar, e, wow. <gasps> İnanmıyorum. Dur, buradan bir fotoğraf çekmek lazım. Şuradan fotoğraf çekelim. Şöyle bakalım. Görüyorsunuz manzarayı. Arkadaşlar şimdi bu videomuzda case'i satacağım.
Hadi.
Yani biliyorsunuz aslında önce hiçbir videomuz yoktu ama birinci bölümde case'i satacağım. Şu an hiçbir şeyim yok. Göstereyim. Bakın sadece bu ikisi var. Sadece bu ikisi var bu arada, hemen şuradan sesi kısalım. Ses kısıkmış zaten. Bu iki arkadaş yanımda. Ee, paramız var ama işte yani case'i satmak istiyorum. Şurada hemen gelelim. Case. Üzgünüm, seni satacağım. Üzülüyorum aslında ya. Puma. Reset Vehicle Tool.
Koyduğum ne güzeldi.
Yani
Seviyorum ben bu koyduğum ismini.
evet. Ya şimdi arkadaşlar bunu satmak tabii ki de güzel. Ya gelmiyor bana ama hemen şuradan. Wow. <laughs> Dağ aracı, offroad aracı bu. Bir dakika. Gerçekten sesi çok geliyordu.
Bunu sekiz yaşındayım.
Kardeşim Zeynep işte. Kusura bakmayın ya. Evet, e, sesi çok geliyordu. Ben o yüzden traktör seslerini kapatıyorum. Ama eğer çok istenirse açarım. Yani o olayı bir düzenleme getiririm. Açmaya çalışırım. Yine de şimdilik kapalı dursun. Ee, Şöyle geldik markete. Traktör marketine geldik. Arkadan sesler geliyor. Yani ses geliyor. Kardeşim olduğu için onda engel olamıyorum. Üzgünüm, lütfen bunu hoş görün. Evet, geldim. Şimdi bir yüz otuz ya yüz yirmi bine satacağız diye düşünüyorum ben. Aa, seksen dokuz bin şaşırttı beni. Üzüldüm. Üzüldüm. iki yüz tamam. Traktör.
Aga be.
Ee, bunu alayım mı? Bunu
Olur.
Match. Onu da alabilirim. Paramı idareli kullanmam lazım arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu arada onun da beygirine bakmış olduk. Paramı idareli kullanmam lazım. Daha düşük bir traktör alabilirim. Sainford ya da Hürliman gibi. Oo, piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik, biz geldik bitlendik. Ama gittik temizlendik. Dik dik dik. Hani bana çorap dik. Hürliman. Ve ve alındı. Hürliman. Hayırlı olsun. Ne diyeyim? Komya C altı alalım. Onun önlüğünü de alalım. C Aa! Arkadaşlar benim bir önerim var. Birazcık borç para çekmeliyiz yani. Gerçekten çünkü çok sıkıştık. Yani hiçbir şeyim param yok artık. on dört binim kaldı. Ben bu parayı ne yapayım? Bonus total loan. Aa. What? Ben benim param? yüz otuz dokuz bin. What? Ha. Oo. Ha, böyle borç alıyorsunuz. Borç alalım. Zaten iki yüz on dört binimiz oldu. Borcumuzu alalım, tamam mı? Alacağımız hasat gelirleriyle hemen şu komyayı satayım. Hadi vazgeçtim ya. Komyayı daha karlı satalım. Sıkıntı etmesin şimdi. Komya görüyorsunuz. Dıt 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 dıt. Ya çok küçük bir biçer döver. Yani bu bana yetmez. Bu bana yetmez. Tam prosenle. Hemen şöyle geçirelim. <laughs> Drift atıyorum ya. Biçer döverle drift atıyorum ya. At satalım şöyle. iki yüz yetmiş yedi bin alıyorum yeni bir traktör. Ama tabii traktörde başlık bulundurmamız lazım. T C beş doksanın yolunda kaç? C R on nokta doksan çok almak isterdim ya. C R on nokta doksan çok. What? Hah.
Konuşabilirim.
Tamam. Sonra konuşuruz. Evet, ben şu an Verifit on sekiz Fit'i alayım. T C beş doksan, T C beş doksan'la beraber tabi. Bir, bir türlü konuşamadım. Evet, geldiler, yaşasın. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Tamam, ben de iyiyim, nasıl işte. Allah'ım ya, biçer duvarla konuşuyorum. Tek insan olabilirim biçer duvarla konuşan. Verifit. T C beş doksan aldım. Daha iyi bence ya. Daha iyi olur yani. Hani al. Almıyor. Bir dakika, ben kayıtta mıyım? Kayıtta değilim ki. Oh. Ha tamam, kayıttaymış. Kayıtta değilim diyen sandım arkadaşlar. Ödüm koptu yani. Hmm, okey. Ne yapacağız şimdi? O B S Studio kullanıyorum bu arada. Hemen şöyle geçelim. Ben şunun bir trafik şey lambalarını açayım. Evet. Kaç dakikadır yayındayız biz ya? Kayıttayız. Kayıttayız. Yayındayız da karıştırıyorum. Ee, yedi dakika. Tamam, şimdi arkadaşlar bu yayında bunları aldık ya. Bir de ekim yaparız. Kısa kısa olacak ya. on beş dakikayı çok geçmeyeceğiz. Evet. Hadi gidelim. Yaşasın. Gidiyoruz. Ya da dur bir dakika. Bunun daha kolayı var. Benzin yakmamıza gerek yok. Reset. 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 Hepsini reset. Traktör bu kalsın. Dur burada kalsın. Şey. Enter. Enter değil. Reset. Reset. Arkadaşlar çiftliğimizi büyüttüğümüzde tabii ki de bir sürü aracımız olacak. Aa, benim bir tane daha traktöre ihtiyacım var. Küçük bir traktör alırız ya. Sıkıntı yok. Küçük bir traktör alırız. Yani çok sıkıntı değil. Köçerlinkleri de alalım. Köçerlink ya. Hayır, Köçerlink değil ya. Kroliner, Agroliner. Öyle bir şeydi. Adını da söyleyemiyorum. Yaşasın. <laughs> Ne garip bir şeyim ben. Evet Tosun Paşa güle güle. Hadi bakalım. Ba- bana da benim traktörü buraya yanaştırsam acaba buradan dolum yapar mı? Neyse. Denemeye gerek yok. Ee, hazırda biçilmeye hazır buğday tarlamız var. Elde. Ee, hemen gidelim. Çünkü daha fazla beklemek istemiyorum. Tersten takılıyormuş. Ha bu arada arkadaşlar. Bu oyunda altın olayı var. Buralarda altın olabilir. Evet altın var. Yaşasın. ikide yüz. yüz altını bulduğumda e, kesinlikle onu size göstereceğim. Ve yüz altın bulduğumda sanırım bir kuyu varmış. Bu kuyuya attığımızda, çünkü ben bir ara böyle bir kuyuyla karşılaşmıştım. Sanırım bir şeyler istiyor. Bu kuyuya ne atabilirsin falan diye. Bildiğiniz Bjornholm'de ağaç kesme yeri yerinde. E, hani böyle ağaç kesim falan yapıyorsunuz ya, oralarda gördüm. Ve gerçekten çok garipti yani.
O yüzden yani bu tür şeyleri ben size ipucu olarak vereceğim. Özel videolar yapacağım. Videolarımı çekeceğim herhangi bir saat yok. Yani belirli bir saat olmayacak. Bunu da söyleyeyim. Kardeşim Zeynep de sesi olacak. Bazen o da traktör sürmeyi öğreteceğim bu videoda. Ya bu videoda değil, affedersiniz, bu seride. Bazen onu da öğreteceğim böyle şeyler. Tavuk alacağız. İneklerimiz olacak. Ya bir sürü şeyimiz olacak. Bu oyunda bildiğiniz olaya böyle balıklama atlayacağız. Evet, sanırım bu doğru kelime oldu. Balıklama atlayacağız olaya. Hemen şöyle aracı açayım. Bakın üstünde açılıyor kapak. Hemen şöyle bir U dönüş alalım. Hop. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Hemen şöyle aracı indirelim ve başlayalım. Hiç beklemeyelim. Harikasın. Yaşasın. Hemen başlıyoruz. Yaşasın. Balya. Yani şey, balya yapabiliriz. Ama ben onu istemiyorum ya. Neyse tamam, balya da olsun. Balya olayına girelim. Hülimanımız var. T altımız var. Bir tane altından traktör alalım hemen şuradan. Ee, şimdi alacağım traktör. Tabi bunlar çok meydan okuyamayacak. Bührer alamıyor muyum ya? iki binle. <laughs> Bührer. Arkadaşlar para hilesi yapayım mı? Para hilesi hiç istemiyorum yapmak. Ama yani böyle küçük traktörlerle ilerlemek. Ya eğer mod falan test edeceksek yeni bir başka bir hesap açarım. Ve devam ederiz. Oradan modları test etmek için şey yaparız. Ama çok ben para hilesi yapmayı düşünmüyorum açıkçası. Yine de sizin isteğinize bağlı. Oylama yapmam ya. Bunun için oylama yapmam yani. Yapacağımı sanmıyorum. Ama ben bir ara oynarken şurada T altı mı ne, T yedi mi ne sıkışmıştı. Evet, burada sıkışmıştım. Şuraya. <laughs> Anılarımı tazeliyorum. Ee, burada altın olması lazımdı. Doğru hatırlıyorum, evet. Altın var. üç altın bulduk arkadaşlar bir videoda. Hayır, bir videoda değil. Bir tanesini ben oyuna girdiğimde buldum. Evin önündeydi. Üst katta var mı şurada? Bakmış mıydım ben oraya? Ay. Ay tamam. Burada yokmuş. Modlar test edeceğim. Modlara bakacağım yani. Neyse, bu videodan bu kadar olsun mu ya? Olmasın ya.
Konuşabilir miyim?
Koş bakalım. <laughs> Koşabilirim diyeceksin.
E, bu arada maske takmayı unutmayın. Görüşürüz.
Tamam Zeynep'in saçmalıkları. Neyse tamam. Bir şey yok. Ee, bunun önüne bağlayabiliyor muyum ben bunu ya? Şunu da şunun önüne bağlasam olmaz mı? Çok tatlı olurdu. Ah.
Bağlayabiliyor muyum? Bağlayamıyorum. Önüne ağırlık bağlayabiliyorsun. Bunu bağlayabiliyor muyum? O da olmuyor. Traktörü traktöre bağlasam. Mesela bir traktör diğer traktör çekse. Çok mantıksız olurdu belki. Ya biraz mantıklı da olabilirdi ama. O zaman arkadaki traktör ne işe yarar değil mi? Evet.
Buldum.
Ne?
İki, bu yeşil şeyler var ya, onları arka arkaya tak.
Bunlar arka arkaya tıklıyor mu? Aa, takılıyor. O yeşil bu arkadaki damper şeye takılıyor değil mi? Trailer. Arkadaki yeşile takılıyordu. Dur. Arkadaşlar ben onu hemen test edeyim. Hemen yapıyoruz. Hemen yapıyoruz. Hiç beklemek yok. Sorularınıza cevaplamış olurum böylece. Ama niye öyle getiriyorsun? Şimdi bunu böyle getirdik ya. Bunu da T altı ile mi çeksem? Çekebiliyor muyum ben bunu elimle ya? <laughs> Ah diye. Getirelim şöyle. İnanılmaz yaklaştıracağım. Sonra bunu aradan çıkaracağım. İnanılmaz yaklaştıramadım. Evet, inanılmaz yaklaştıramadım. Yaklaştırdım. Şimdi şey I yapalım. Ee, çünkü yani böyle şeyler yapmak bence çok zor. Ve buradaki doğru traktörü şey yapmak lazım. Ha. Zaten iki tane traktörüm var. <laughs> İki tane T altım var sanıyordum da ben. Bunu böyle hareket ettirsek bu tarafa doğru olmaz mı? Olmuyor. Hadi be. Hareket et Hürliman. Hürliman. İğrenç bir espri oldu. Yani hür bir liman. Anlayanlar anladı zaten. Eh. Hadi ama dostum. Ataç. Ataç. Ih. İlla zorlayacaksın beni değil mi? İlla zorlayacaksın. Neyse arkadaşlar bakayım kaç dakika olmuş. Tamam, biz burada bitirelim. Ee, bir sonraki videoda bunu da deneyelim artık. Neyse, kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Like atarsanız daha devamı da gelir bu arada söyleyeyim. Güle güle.